Renkli Garaj'dan herkese merhabalar. Bugün Fenerbahçe Kalamış Marina'dayız. Gördüğümüz teknemizin iç kısımlarında eskimiş ahşap yüzeyini üç M'in di-noc P W iki bin üç yüz sekiz mat ahşap serisiyle yeniledik. Kaplamanın yanı sıra teknemizin tüm camlarında üç M'in ColorStable cam filmini ve mermer masalarında da üç M'in boya koruma filmi uygulamalarını yaptık. Evet, teknemize geçmeden önce kısaca size üç M'in di-noc serisinden de bahsedelim. üç M'in di-noc serisi aynı araç kaplama folyosu gibi esnek bir malzeme. Fakat araç kaplama folyosundan farkı da ahşap serilerinde doğadan ilham alınmış desenler mevcuttur. Dokusundan tutun hissiyatına kadar gerçek ahşabı aratmayan özellikleri mevcut. Şimdi isterseniz teknemize beraber bakalım.
Teknemizin iç kısmını komple yeniledik. Daha önceki hali eskimiş bir ahşap görüntüsüydü. Biz bunu üç M'in di-noc serisiyle daha modern bir hale getirdik. Bu e, mermer masamızda da yine aynı şekilde üç M'in boya koruma filmi kullanıldı. E, mermer masalar her zaman çizilmeye müsaittir. Bu tarz ortamlarda da biz genelde boya koruma filmini öneriyoruz. Boya koruma filmi de mermerin kendisinin çizilmesini engeller. Aynı zamanda ilk günkü parlaklığıyla durmasını sağlar. Malzemenin esnekliğini ve yüzeyde aldığı şekli görebilirsiniz. Yani dışarıdan baktığımızda birebir gerçek ahşapmış gibi gözükmektedir. Evet, teknemiz daha bitmiyor. Aşağıda e, birkaç odamız daha var. Onları da sizlerle paylaşalım. Yine buradaki gördüğünüz yan panellerde de uygulamalarımız yapıldı. Bu yatak odamızın her yeri en ince ayrıntısına kadar yine üç M'in di-noc serisiyle kaplandı. E, cam filmlerimiz de yine aynı şekilde ustalarımız tarafından uygulandı. Burada cam filminde de üç M'in ColorStable serisini kullandık. Bütün alanlarımızda üç M'in di-noc serisini kullandık. Tüm camlarımıza da üç M'in ColorStable serisini kullandık. Aynı zamanda mermerlerimize de üç M'in boya koruma filmini kullandık.